Bütün gazetecilik kariyerinize baktığınız zaman siyasi iktidarların hepsini düşünün. Bugünü de düşünebilirsiniz bu arada.
Evet.
Ee, en çok bir gazeteci olarak kendinizi güvensiz hissettiğiniz dönem hangisiydi?
Şimdi bu dönemde e, tabii ki özgürlüklerimiz çok kısıtlandı. Yani bütün bağımsız gazetecilerin halkın gerçekleri öğrenme hakkına hizmet ederken ne ağır bedeller ödediklerini görüyoruz. Cezaevine giren arkadaşlarımız oluyor, halen yargılanan arkadaşlarımız oluyor. Hepimizin mahkemeleri var. Ama benim hayatımdan en çok endişe ettiğim dönem Tansu Çiller dönemidir.
Hı, hadi bakalım başlıyoruz yine.
Evet, Tansu Çiller dönemi, eşi Özer Çiller nedeniyle.
Bunu niye söylediğimi söyleyeyim size. Hı hı. Biz hoca ile İlber Hoca ile biliyorsunuz bir kafada program yapıyoruz. Evet. Cahille sohbeti kestim diye. Ben hocaya, hoca da bir tarih, ömrü de bir tarih sizin gibi sordum. Yani gördüğünüz en kötü başbakan kimdi diye. İlber Hoca daha yekten tek hemen Tansu Çiller dedi. Sonra da Tansu Hanım'la bizim <laughs> hikayemiz başladı. O yüzden arkadaşlara hadi buyurun dedim. Nedense o dönemi gazetecisi, tarihçisi, bilim insanı, akademisyeni herkes sizin gibi anlatıyor.
Bir gün açtılar telefonu, Haluk Şahin e, çıktı. Profesör Haluk Şahin, kadim dostum, sen de çok seversin, sayarsın.
Çok.
Ankara'dan Özel Harekat Dairesi'nden bir görevli arıyor. Diyor ki biz Uğur Dündar'ı severiz. Ama Uğur Dündar'ın ismi faili meçhulleri e, oluşturan çeteye havale edildi diyor.
Oo.
Tabii.
doksan.
Susurluk çetesi.
Hı, sonra çıktı zaten bu.
Susurluk çetesi. Daha sonra ben bunu Ayhan Çarkın. Şimdi bana göre o çocuklar o Susurluk çetesinde bulunup da mahkum olan, işte cezaevinde yatan hepsinde hayatı kaydı. O çocuklar başlangıçta idealist birer polis olarak mesleklerine başlamışlar. Ama siyasetçilerin hesaplarıyla kirli birer eldiven haline geldikten sonra çıkartılıp kaderleriyle baş başa bırakılmış. Ayhan Çarkın bana bunu söyledi. Dedi ki sizin adınız, hem de televizyon ekranında söyledi. Bir tarafında Nedim Şener oturuyor, bir tarafında ben oturuyorum. Sizin adınız öldürülmek üzere bize verildi dedi. Ama Abdullah Çatlı karşı çıktı dedi. Demiş ki ya bizim Uğur Dündar'la ne alıp veremediğimiz olabilir ki? O vatanını, milletini seven, işini yapan birisi. Bizi hiç ilgilendirmez demiş.
Oğuz Yorulmaz vardı o ekipte. Bursa'da daha sonra bir çatışmada hayatını kaybetti. Oğuz Yorulmaz'ın annesi de anlattı. Televizyon ekranında anlattı. Benim adımın öldürülmek üzere onlara havale edildiğini ama Oğuz'un e, annesine biz Uğur Dündar'ı öldürmeyi kabul etmedik diye anlattığını, sağlığında defaatle söylediğini dile getirdi.
Kendinizi en tedirgin hissettiğiniz zaman Tansu Çiller'in Başbakanlığı.
Tansu Çiller'in başbakanlığı dönemi. Özer Çiller özellikle çok acımasızdı.
Öyle mi?
Tabii. Yani Özer Çiller haber yaptırmamak, aleyhinde haber yaptırmamak için araya işte benim e, kıramayacağım insanları önce koydu. Ben reddettim tabii. Ondan sonra istihbarat teşkilatında çalışan görevlileri devreye koydu. Yine reddettim. Ve ondan sonra e, bu süreç e, yaşandı. Hatta bir gün Özer Çiller'in, Tansu Çiller'in büyük çocuklarına bir tuzak kuruldu. Ben de o sırada o çocuk on yedi on sekiz yaşında. Annesi siyasetçi diye, babası gündemde diye, çocuğun, masum bir çocuğun hayatıyla oynanmasına vicdanım el vermediği için dönemin İstanbul Emniyet Müdürü Necdet Menzir ve Hayri Kozakçıoğlu'na, Vali Hayri Kozakçıoğlu'na durumu bildirdim. Dedim ki bu çocuğa bir uyuşturucu tuzağı kurulacak. Bunu görüntüleyecekler ee, ve işte daha sonra da medyaya servis edecekler. Bu çocuğu arkadaşlarından ve o çevreden uzaklaştırın dedim. Ve bunu daha sonra Özer Çiller'in yüzüne de beni Başbakanlık konutuna çağırdı. Orada yüzüne e,
Özel Çiller'in Başbakanlık konutunda ne işi var abi?
işte e, eşine yardımcı oluyor.
Normal bir şey mi?
Hiç alışılmış bir durum değil.
Başbakanlık konutuna başbakanın eşi davet, yani makama çağırıyor.
Evet, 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 evet.
Çok enteresan. Gerçi çok enteresan diyoruz da neler görüyoruz yani.
Ve ben ona anlattım. Dedim ki ben size eğer bir iftira attıysam yargı var. Benim aleyhime hiçbir dava açamadınız. Açamazsınız. Çünkü yaptığım her şey belgeli. Ben sizin düşmanınız, hasmınız falan da değilim.
Ne dedi?
Ben sizden önceki siyasetçilerle ilgili de aynı haberleri yapıyordum. Bu mesleği devam ettirirsem, Allah kısmet ederse bundan sonra da aynı tür haberleri yapacağım.
Siz gidersiniz, bir başkası gelir. Biz toplumun gerçekleri öğrenme hakkına devam ederiz, hizmete devam ederiz. Dolayısıyla siz bu takıntıdan kurtulun. Uğur Dündar bizi işte radarına aldı, sürekli olarak bizimle ilgili haberler yapıyor, bizimle uğraşıyor. Yok dedim, Uğur Dündar'ın böyle bir hesabı yok. Ama siz sürekli olarak bizim gerçekten radarımıza takılıyorsunuz dedim. Siz kendinize bir çeki düzen verin. Bakın dedim, yedi göbek sülalenize yetecek mal varlığınız var. Hala gitmişsiniz Antalya'da Beldibinde bin yedi yüz metrekarelik bir hazine arazisine, orada yapılaşmalar vardı ya, yasa dışı yapılaşmalar.
Çiftlik.
Devlet bir imkan sağladı. Dedi ki madem bu yapıları kondurdunuz, o halde bunları pansiyon haline getirin. Orta gelirli kesim de burada bu pansiyonlarda tatil yapma imkanını bulsun. Onlar da böyle bir arazi almışlar. Pansiyon görünümü altında beş yıldızlı otel yapıyorlar. Dedim ki ya ayıptır, yapmayın bunu. Hiç olmazsa madem yaptınız, bu hale getirdiniz, bundan sonra burayı e, Zübeyde Hanım Şehit Anaları Vakfı'nın da e, kurucusu Sayın Başbakan Tansu Çiller, şehit ailelerine tahsis edin de asker ve polis şehit aileleri gelsinler, burada birer hafta tatil yapsınlar, size hayır duaları ederek gitsinler dedim.
Ne dedi?
Tamam dedi, çok güzel fikir dedi. Ben bunu Sayın Başbakan'a söyleyeyim. Söyledi. Şöyle bir cevap verdiler bize. Bu işletmenin bütün kazancı Zübeyde Hanım Şehit Anaları Vakfı'na verilecek. Yani benim istediğim yaklaşım değil ama yine de hayır işi.
Hmm.
Ne oldu biliyor musun? İnşaat tamamlanır tamamlanmaz bir şirkete kiraya verildi.
Aa.
Tabii. Zübeyde Hanım Şehit Anaları Vakfı'na da beş kuruş gitmedi.
Ee, <laughs> o dönem patron Aydın Doğan mı?
Aydın Doğan iyi patrondu.
Nasıl bir patrondu Aydın Doğan? Hiç e, müdahale etmek istedi mi hiç? Sansürü oldu mu?
Hayır, hayır. Ona çok baskı yaptılar.
En çok kim baskı yaptı?
Ee, vallahi her dönemde çok baskı yapıldı Aydın Bey. Bu dönemde de yapıldı. Bu dönemde ağır vergi cezaları geldi.
Sizinle alakalı olarak en böyle Aydın Doğan'a yapılan...
Her dönemde oldu. Her dönemde oldu. Hatta bir gün evine çağırdı beni bir kış günü Ortaköy'deki evine. Dönemini söylemeyeyim. Dönemini söylemeyeyim. Tek başına dev gibi bir salonda oturuyor. Konuşmaya başladık. Uğur dedi, sen biliyorum yapma desem yapacaksın. Sadece kaşınıyordu sürekli olarak. Böyle sürekli kaşınıyor. Belli ki karaciğeri bozulmuş, streste, ağır stres. Bana acıyın dedi.
Acıyın dedi. Ağır cezalar ödedi. Fakat ayrılırken şunu söyledi. Hiç unutmuyorum. Sen dedi çok başarılı bir insansın. Star televizyonu ölüydü. Ölüyü dirilttin. Ailen çok düzgün bir aile. Sen Türkiye'nin en iyi televizyoncususun. Ama böyle gözümün içine bakmıyor. Ki Aydın Bey hep böyle insanın gözünün içine bakarak konuşur ve bir insanın yüzüne karşı söyleyemeyeceği hiçbir şeyi arkasından söylemez. Öyle bir patrondur. Ben bu televizyonu sattım dedi.
Ferit Şahenk'e.
Evet. Bir Şahenk de hiç aramadı beni. O zamana kadar abi sen bize baba mirasısın derdi Ferit. <clears throat> Çünkü Ayhan Bey hasta yatağında öyle demişti. Uğur sana emanet demişti. Bizim Kanal D'nin patronlarından biriyken. Dolayısıyla Aydın Bey'i ben hep sevgiyle, saygıyla yad ederim. İyi patrondur.
Tekrar yeniden
Ayrıca benim bir huyum var Candaş. Ben bir yerden ayrıldıktan sonra o kurum hakkında kötü konuşmam. O kuruluş hakkında, onun sahibi hakkında kötü konuşmam. Çünkü madem kötüydü niçin çalıştın denir. Ayrıca o iyi günlerde iyi laflar ediyordun da şimdi niçin ayrıldıktan sonra bu lafları ediyorsun derler ve bunu söylemekte de haklılar.
Aydın Bey yeniden iki bin yirmi üçte bu e, <clears throat> anlaşmanın, medyaya girmeme anlaşması var ya, şimdi Demirörenlere verdi.
Evet.
iki bin yirmi üçte doluyor. Aydın Doğan yeniden medyaya dönecek deniyor. Dönsün mü?
Ben döneceğini hiç zannetmiyorum.
Ben de tam tersini düşünüyorum.
O yaştan sonra, o yaştan sonra o stresi tekrar yaşamak istemez. Ama senin e, haber kaynakların çok kuvvetlidir.
Bana güvenin abi siz.
E, ben güvenirim sana.
Bana <laughs> bana dönüyormuş gibi geliyor iki bin yirmi üçte.
Ben güvenirim. Öyle mi?
Yani ben öyle haber alıyorum, o şekilde alıyorum. O yüzden sordum. Siz, ben Aydın Bey'le çalıştım ama ben esasen Rıfat Ababa'yla çalıştım. Ya benim patronum her daim Rıfat Ababa'ydı, abim de oydu. Çok Aydın Bey'le temasım olmadı. Siz çok yakın tanıştınız ve çok yakın e, gözlemleriniz olduğu için Aydın Doğan'ı size soruyorum.
Evet, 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 evet.
Yoksa elbet hepimizin söyleyecekleri var.
Yani şu anda bile benim gıyabımda benim için çok iyi şeyler söylediğinden hiç kuşku duymuyorum.
Aydın Doğan dönse onunla çalışır mısınız?
Çalışırım. Çalışırım. Zevkle çalışırım. Ama artık gençlerin önünü açmamız gerektiğine inanıyorum sevgili Candaş. Biz bu yaştan sonra tamam Amerika'da doksan küsur yaşında hala televizyonculuk yapan bu mesleğin duayenleri var.
Geçmişte de oldu, bugün de var. Çünkü eğer bizim yaşımızdaki insanlar hala belli bir yaşta bu mesleği yapıyorlarsa gençlere de şöyle bir mesaj veriyorlar. Ya bu adam televizyon ekranında yaşlandı. Yüzündeki çizgiler, saçlarındaki beyazlıklar hep bu ekranda bize haberleri sunarken oluştu. Dolayısıyla bu insana biz güveniriz diyorlar. Yani sermaye oluyor bu meslekte geçen yıllar ve sabıkasız geçen yıllar sermaye oluyor. Ayrıca yaşlandığı zaman da insanın sağlıklı bir yaşlılık yaşayabileceği ve bu açıdan da rol model olabileceği gerçeği ortaya çıkıyor.
Ben size şeyi soracağım abi. Siz uzanlarla da çalıştınız.
Çalıştım.
Çok zor değil miydi ya?
Ee, zor
Ya çok müdahil olmak istemediler mi?
olduğu anda ayrıldım zaten. Müdahil olmak istediği anda ayrıldım.
Öyle mi? Neyi, hangi haberde o?
Ee, şöyleydi, ben daha gitmeden şöyle bir pazarlık yaparım bütün patronlarla. Paradan önce, parayı konuşmadan önce benim editoryal bağımsızlığıma müdahale ettirmem. Bunu kabul ediyorsanız bundan sonrasına geçebiliriz görüşmemizin. Ve bu kabul edildikten sonra artık o patronun benim yaptığım işe müdahale etmek gibi bir şansı kalmaz. Uzan Cem Bey, sekiz ay çalıştım ben orada. İki yıllık sözleşme yapmıştım. Sekiz ayda iki defa bir altyazı geçmemizi istedi. İkisini de geçmedim.
Ne istedi abi?
Birisi bankalarla ilgiliydi. Kendi bankalarında herhangi bir sorun olmadığını, e, sermayesinin yeterli olduğuna dönük. Ben dedim ki yani eğer bankanıza milleti, e, İmar Bankası, eğer bankanıza milleti akın ettirmek istiyorsanız bu altyazıyı geçin.
İmar Bankası değil mi?
Madem sıkıntı yok, ne diye altyazı geçiyorsunuz? Öyle değil mi? Onu yapmadım. Bir ikincisi, e, şimdi hatırlamıyorum, bir detaydı ama e, esas mesele Mesut Yılmaz'ın kardeşi Turgut Yılmaz'ın Beyaz Enerji e, dosyasında sorgulanacak kişiler arasında adının yer aldığını e, anlatan haberi yayınlamamızdı.
Hmm.
Yol ayrımına öyle e, geldi. O sırada iki bin bir krizi de patlak vermişti. Biz reytinglerde çok iyi bir noktaya gel getirmiştik televizyonu ve e, arkadaşlarım da e, bana güvenerek gelmişlerdi. Bütün hepsi eğer sen bizim kefilimiz olursan e, biz oraya geliriz demişlerdi. Ben de dedim ki tamam, sizin kefiliniz benim. Bir şey olursa hep birlikte ayrılırız. E, Cem Bey e, Çocukların maaşlarından kesmemi istedi. Önce adam çıkarmamı istedi. Çıkaramam dedim. Maaşlarından kesilmesini önerdi. Bir şartla kabul ettim. Muhasebede çocukların maaşlarından para kesiliyordu. Benim sekreterim benim aldığım parayı getiriyordu. Ee, onların kesilen miktarını benim sekreterim ödüyordu. Yani çocukların parası kesilmemiş oluyordu. İki ay falan böyle idare ettik. Sonunda dedi ki işte bu beyaz enerji olayı, Turgut Yılmaz olayı falan da gelince çok sıkıştırdılar. Beni de içeriye atmak için çok büyük gayret sergilendi o dönemde.
Mesut Yılmaz Başbakanlığında.
Evet, evet, evet. Ama o zaman yargı e, siyasetin bu kadar etkisinde değildi açıkçası. Ali Özgündüz diye çok e, değerli bir savcı benim hakkımda takipsizlik kararı verdi o konuda. Neyse, e, Cem Bey dedi ki e, siz iki yıllık sözleşme yaptınız. E, çalıştığınız sürenin parasını kesin, üst tarafını hay hay derhal, belki itiraz edeceğimi falan tahmin ediyor. Hay hay. Bir saat sonra getirdim. Bir milyon dolar koydum önüne. İkisi de abi kardeş Cem ve Hakan Uzan beni saygıyla kapıya kadar uğurladılar. Ve daha sonra da benim televizyonumda çalışıp da sözleşmesi sona ermeden ayrılan medya mensupları arasında parasının o bölümünü iade eden tek kişi Uğur Dündar'dır diye açıklama yaptı kendisi Cem Bey yıllar sonra.
Bir milyon dolar kalan şey, yani ücret miydi? İyi paraya anlaşmışız demek ki.
Evet, evet, evet.
Buradan onu anlıyorum.
O zaman o zaman iyi para kazanıyorduk. Sonra arkadaşlarım ayrıldılar. Benim arkamdan otuz kadar arkadaşım ayrıldı. E dışarıda kriz var.
Tabii.
İşsiz kalacaklar.
iki bin bir.
iki bin bir. Al kardeşim sana beş bin dolar, al sana on bin dolar. iki yüz iki yüz elli bin dolar da öyle harcadım. Arkadaşlarıma verdim yani. Onları aç bırakmamak için. Bir de bana olan güvenlerini sarsmamak için. Güven zor inşa edilir, kolay yıkılır. Şimdi hepsiyle e, abi kardeş olarak görüşüyorum.
Şimdiki Türk medyasındaki patronaj da çok tartışılıyor. Biliyorsunuz.
Hı hı.
E, deniyor ki ya gazetecilikle hiçbir alakası olmayan, e, zaten kurumların birçoğuna baktığınız zaman para kazanma ihtimali de olmayan kurumları alıp siyaseten ya da kendi işleriyle ilgili bir takım çıkarlar e, uğruna insanlar medyaya giriyorlar. Yani tam da böyle zaten tablo. Yani diyorlar değil böyle. En çok galiba mesleğe zararı bu veriyor değil mi?
Bizim çalıştığımız kuruluşta öyle değil. Burak Akbay bir gazeteci çocuğudur.
Yok, muhakkak istisnalar var da yani genel durumdan bahsediyorum.
E, gazeteci çocuğudur. Sadece medya faaliyeti e, yürütmektedir. Onun dışında herhangi bir işi yoktur ve bizler özgürce yazalım diye çok ağır bedeller ödemiş olan bir patrondur. E, ve ben iki bin on birde iki bin on bir seçimlerini sevgili Candaş bütün Türkiye Star Televizyon'dan seyretti. Adalet ve Kalkınma Partili, M H P'li, Cumhuriyet Halk Partili, diğer partilerin bütün seçmenleri kilitlendi ve bizden seyretti. Buna rağmen Aydın Bey'den ayrıldıktan sonra, Doğan grubundan ayrıldıktan sonra hiçbir medya patronu bana iş vermeye cesaret edemedi. Hepsi saygı duyduklarını ifade ettiler ama iş veremediler. Sadece Burak Akbay. Burak Akbay sahip çıktı.
Ya onun dışı şu an size sorduğum soruya dönecek olsak
Ben televizyoncuyum, ben köşe yazarı değildim. Ee, ama burada tam on yıldır haftada beş gün köşe yazıyorum ve çok okunuyor yazılarım.
bayağı yani biz okuyoruz. Ee, genel medyadaki biraz önce bahsettiğim size sorduğum tabloya ne diyorsunuz?
Öyle evet.
Yani e, gazetecilikle çok da derdi, alakası, beklentisi de olmayan ama gazetecilikten beklentisi olanlar.
Ama artık ama artık sadece gazetecilikten para kazanabilme dönemi yavaş yavaş geride kalıyor sevgili Candaş. Yani yazılı basın bütün dünyada son dönemlerini yaşıyor. Her şey dijitale evrilmeye başladı. Ve devrim de dijitalde yapılacak olan devrim. Sen de patronsun, öyle değil mi şu anda?
Estağfurullah, sizin yanınızda böyle bir şey söylemiyorum.
E, hayır. Yani senin Kafa T V'in var, başka e, organizasyonların var. Yani artık e, çok böyle görkemli medya patronu olmaya da gerek yok. Herkes kendi işinin patronu olabiliyor.
Ben ama şanslıyım tabii abi. Ben hep söylüyorum. Benim çalıştığım dönemdeki gazetecilik, e, benimle birlikte çalışan arkadaşlarım da çok şanslıydılar. E, be, ben Rıfat Ababay'ın yanında yetiştim. Yan binaya geçiyordum. Alt katta sizle Yılmaz abi vardınız. Üst kata çıkıyordum. Mehmet Ali abi vardı. Yani Uğur Dündar, Yılmaz Özdil, Mehmet Ali Birand, efendime söyleyeyim Rıfat Ababay. Yani bu, bu insanların yanında zaten gaz, gazeteci olmama, olmamak zor işti.
Doğru, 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 doğru.
Dolayısıyla ben hep sizlerden de şey gördüm. Yani patronluk falan bunlar çok lüzumsuz şeyler aslına bakarsanız. Esas olan gazetecilik, esas olan yaptığımız işin değeri, kıymeti. O kıymetliyse biz bir şeyiz.
Yalnız burası çok güzel.
Beğendiniz mi?
Çok güzel. Yani benim son dönemde gördüğüm en güzel stüdyo burası.
Vallahi Necat Bey buraya bayağı bir yatırım yaptı. İçine değil sadece, yani dekora, teknik şeye falan değil.
Çok güzel.
İçerikteki gazeteyle, yani gazeteye de, televizyona da, mecraya da çok büyük yatırım yaptı. Ee, bizler de burada bu soruları ancak böyle sorabiliyoruz zaten. Bizim de sorabileceğimiz, program yapabileceğimiz yer sayısı çok azaldı. Dolayısıyla bizim için önemli bir yer burası. Şey soracağım size. Ee, Genel olarak baktığınız zaman bugünkü Türk medyasının halini, e, sizinle şeyde konuştuk, o yüzden biraz da burada da sorayım istiyorum ben. Nasıl görüyorsunuz siz? Ben e, işte Liyakat'ta sizle de sağ olun ön sözünde yazdınız. Orada Türk medyasını da birazcık anlatmaya çalıştım. İçi boşaltılan bir ülkenin hazin hikayesi diye anlattım Türk medyasını da. Siz nasıl görüyorsunuz? Gördüğünüz gazeteciliğe dair, gördüğünüz gazetecilere dair izleniminizi çok merak ediyorum ben.
Vallahi çok değer verdiğim gazeteciler var. Çok değerli genç meslektaşlarımız var. Ee, yani isimlerini saymakta hiç e, sakınca yok. Hemen aklıma gelenler Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan, Murat Ağırel, Timur Soykan, e, işte İsmail Saymaz, Tele bir'de Merdan, sevgili Merdan var.
İsmail Saymaz, Merdan,
Orada da çok değerli Namıklar var, Namık Koçaklar var, arkadaşlarımız, gazeteci meslektaşlarımız var.
Alican Uludağ var, ben çok beğeniyorum.
O çok çok başarılı, çok başarılı.
Şimdi isimlerini hatırlayamadığımız olabilir. Arkadaşlarımıza haksızlık da etmeyelim.
Evet evet, aman kırılmasınlar, aman kırılmasınlar.
Siz şimdi, siz şimdi saymaya başlayınca ben de aklıma gelenleri söyledim.
E, aklına gelenleri sen de söyle.
Abi bir program devam ederiz.
E, çünkü kırmaktan e, kırmaktan korkarım, üzmekten korkarım. Seda Selek var mesela, çok başarılı, o da çok beğeniyorum, çok takdir ediyorum.
Tabii.
E, bir de kendi işte YouTube kanallarında e, yayıncılık yapan e, arkadaşlarımız, meslektaşlarımız var tabii tabii.
Özlem Gürses, Nevşin Mengü.
E, Nevşin'in Deutsche Welle ile de bir şey var değil mi? Bağlantısı var. Evet, evet.
Evet, orada da yapıyor. Bildiğim kadarıyla kendi YouTube kanalı da var ama.
Çok çalışkan.
Ama Nevşin de çok iyi bir gazeteci.
Çok, evet, evet, çok çok değerli, çok değerli. Yani ben genç kuşağın çok umut verici e, ve işte Uğur Mumcu gazeteciliğinin bugünkü versiyonu olarak değerlendiriyorum.
Cüneyt atlamayalım. Cüneyt Özdemir var. YouTube'u aslında YouTube'daki habercilik işini başlatandır Cüneyt.
Tabii tabii YouTube'da çok başarılı o da. Çok başarılı. Ama bunlar benim saydıklarım soruşturmacı gazetecilik e, kulvarında ilerleyen ve çok tehlikeli bir e, yolculuk yapan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz.
Hı hı.
Onları ayrıca desteklememiz gerekiyor. Çünkü günümüzde soruşturmacı gazetecilik hakikaten, hakikaten çok zor.
Soruşturmalara konu oluyor.
Çok zor. Bir nevi ateş dansı yani. Kılıç üstünde yürümek gibi bir şey.
Her dönem öyle değil miydi abi?
Ee, yani bu dönem biraz daha ağırlaştı. Koşullar biraz daha ağırlaştı. Ee, özellikle FETÖ'yle başladı bu. FETÖ'yle başladı. Kumpaslarla başladı. Ve bugünlere kadar geldi işte.